Ne oldu lan? Nerede paket? Mehmet Duman. Dönüyoruz.
Abi geceyi beklemeyecek miyiz?
Şimdi dönüyoruz.
Müdürüm daha ne kadar buradasınız?
Bundan sonra buradayım.
Keşke bir başkanla konuşsaydınız önce. Yurt dışı işi çıkarırsa ne yapacaksınız?
6 ay hiçbir yere yollayamaz. Baştan öyle anlaşmıştık. 6 ay sonra da başkan olacağım. Kulis yapmam lazım. Uçakta raporları okudum. Keşke daha önce haber verseydiniz. O müsteşarın öldürülmesini beklemeye gerek var mıydı? Barın önündeki olaydan o gün haberim olmalıydı.
Haklısınız. Siz gelene kadar toparlarım diye düşündüm ama maalesef istediğim gibi gitmedi.
Halit Mehmet'i eve götürmüş. Orada buluşacağız.
Artık ben de dahil olmak istiyorum müsaade ederseniz. Mehmet'le yüz yüze görüşmem belki de işe yarayabilir.
Önce ben konuşayım, sonra sana haber veririm. İçeri girelim. Elektrikler kesik ya.
Sen kimsin?
Ben Yusuf. Birazdan konuşacağız. Bu arkadaş kim?
Mehmet'in arkadaşıymış. Kaçırdığımızı anlayınca arabanın üstüne atladı. Cam patladı, kaporta göçtü. Abi söyleyeyim çok hasar var ha. Gerçi sigorta falan var ama uğraştıracak ya. 2 gün yatar sanayide araba.
Geçin bakayım. Sigorta atmamış, elektrikler kesik.
Ne yapacağız?
Ya her yerde elektrik var, bir bizde kesik.
Abi ev iğrenç kokuyor. Aldın mı sen de kokuyu?
Farkındayım. Bana bak, yoksa mühürlediler mi? Fatura mı yatmadı acaba?
Otomatik ödeme vardı.
Var. Ama 2 ay önce limit bitmişti. Herhalde çekemediler, onun için kestiler. Bir baksana sen, mühürlemişler mi? Çocuklar merak etmeyin. Birazdan açacağım ellerinizi. Düşman değil, dostuz biz. Ama sen son zamanlarda bu lafı çok işitmişsindir.
Beni niye kaçırdınız? Cevahir'e mi çalışıyorsunuz?
Hayır. Ama ben kendisini çok iyi tanırım.
Seni keşfeden oydu. Kurdukları gizli örgüt için yetiştirmişlerdi seni.
Gizli örgüt mü? Adı neydi o örgütün?
Adı yok. Düşün, o kadar gizli işte. Bunlar devlette bayağı nüfus sahibi insanlar. Ama hepsinin ortak bir noktası var. Hepsi şerefsiz. Devlete hizmet ederek şeref sahibi olamayacaklarını anladıkları için başka gizli bir yapılanmaya girdiler. Birkaçını biliyoruz. Ama bütünü deşifre edemiyoruz. Bizden de bazıları var orada. Ama sürekli birbirlerini örtbas ediyorlar. Hiçbir şey ispatlayamıyoruz.
Peki sen kimsin, ne iş yaparsın?
İstihbarattan.
Madem birkaç kişinin ismini biliyorsunuz, konuşursaydınız adamları, beni niye kaçırıyorsunuz?
Mühürlemişler sigortayı. Ne yapayım, sökeyim mi? Abi ev çok soğuk. Kombiyi falan açardım. Böyle oturulmaz ki.
Ya şömineyi yaktık işte, idare eder bizi. İnternetten yatırırım, onlar da açarlar elektriği. Şimdi onun cezası çok büyüktür. Gelir gelmez başımıza iş almayalım.
Sen bilirsin abi.
Ayaktayken buzdolabına bakıver. Ya et vardı. Bozulduysa o kokmuştur. Atıver gitsin.
Emredersin abi.
Ne diyorduk Mehmet?
Madem birkaç adam biliyorsun, niye konuşurmuyorsun demiştim.
Heh. Ama o iş benim işim değil. İstihbaratçılar bütünü görmek isterler. Eğer polis olsaydım ben seni şimdiye kadar çoktan savcılığa bildirirdim. Becerebiliyorlarsa onlar yapsınlar.
Benden ne istiyorsun?
Bütünü görmek için seni kullanmak istiyorum.